Değerli arkadaşlarım. Biraz sapla mı yapsak acaba? Biraz sapla mı yapsak diye düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Şöyle bir düşündüm düşündüm. Hatta yirmi spin yapalım değerli arkadaşlarım. Kapattım gözleri. Bakalım ne olacak. Random hesabı. Sapla taktiğiyle zaman zaman bonusa girdiğimiz anlar da oluyor ama biraz daha onlar tabii şans işi değerli arkadaşlarım. Çok da önerdiğim bir şey değil. Çünkü kasayı her an eritebilir. yirmi spin aldık mesela. yirmi spin on bin lira yapar yani. Boş geçtiğini varsayarsak kasamız yetmeyebilir bile diye diye bile bile işte ekliyorum. Bile bile haydi. <laughs> Of of hard. Hard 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 hard. <laughs> Hard hard. <laughs> Tamam dur bakayım sen şimdi. O yine nazar aldık. Allah Allah. Biraz daha devam etsek mi? Kasaya, kasayı ikiye katladık. <laughs> Yanlışlıkla oldu ama olsun değerli arkadaşlarım. Biraz daha deneyelim bakalım ya. Belki su kuşan mukuşan bir şey varsa. Alak şöyle kaymağını. <laughs> Sulama söndürme ve gezdirme ekibi. Gezdirmeye başlayın ufaktan kardeşlerim. Buralar karışacak. Buralar karışacak, hiç merak etmeyin. Bir tane daha deneyelim değerli arkadaşlarım. Ee, hadi son olsun. Aşağı yukarı kasayı ikiye katladık. Bir satın alım yaparak yine hastalandım son filan diyorum ama bir satın alım yaparak devam da edebiliriz. beş bin lira kar var. Kapattım bir daha gözleri. Random diyorum. <laughs> Siz ne diyorsunuz? Yanacak mı buralar? Önerdiğim ve oynadığım yerlere de yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu bir sorun yaşadınız. Her daim yanınızdayım. Unutmayın değerli arkadaşlarım. Haydi zalimin oğlu. Haydi Cenabettin. Hayda. Pek de devamı gelmedi ama olsun değerli arkadaşlarım. Zaten karımız var. Deniyoruz şansımızı. Neye bak. <laughs> Haydi oğlum. Çek bırak şunu. Hayda. üç bin kar var. Bir on daha deneyelim değerli dostlarım. Bitmedi kaşıntım. O on dört bini gördüğümüz zaman satın alım yaparak devam edebilirdik. Aynen öyle. Ahlar vahlar içerisinde geçen bir sapla günlüğüne hoş geldiniz diyelim tekrardan. Bu saatten sonra dikiş tutar mıyız? Bir on daha yapalım değerli arkadaşlarım. Kaşındık bir defa. Ne yapalım? Haydi oğlum. Haydi Cenabettin. Aynen böyle gel bana. <laughs> Bir de bonusa giriyormuşsun. Yok canım. Daha neler. Kasayı toparladık bu arada değerli arkadaşlarım. Artık durdursak mı? Durduramıyorum ki kendimi. Hastalık kötü. Kollamak lazım diyorum. Haydi ama oğlum. Buradan da bir şey çıkmaz gibi. Aynen öyle. Bir on daha deneyelim mi? Bence artık satmalım yapalım değerli arkadaşlarım. Biraz fantazi yaşadık. <laughs> Bir cacık olmadı yani. Başladığım yerin hatta çok az da olsa Yapıştırdım. Haydi bakalım. Ee, gitti mi lahmacun fırını? Olaydık oğlum bir nazar. Hayda. Hayda. Allah gitti değerli arkadaşlar. Aha. Tutiko. <laughs> Doldur doldur doldur. <laughs> Ne diyordu bir paşa sözü? Mor şeker giren yere hayatta dert girmez bebeğim. Şıkkır şıkkır. <laughs> Yanıyor. Sensational. Pam pam. <laughs> Hard, sert, karışık. <laughs> Tuttuk enseden. Of, rahatladım değerli arkadaşlarım. Vallahi bir an pişman olmuştum. <laughs> Sapla tarafından gitmedik bilmem ne. Çok gitgeller içerisinde değişik bir video. Küçük kasa olarak adlandırıyorum. altı yedi bin lira civarında bir kasamız var değerli arkadaşlarım. Güzel oldu. Merdiven şeklinde durmadan tam gaz devam ediyorum. Bakarsınız yine su kuşan vardır. Alın şöyle gaymağını. <laughs> Üzülecek şekilde bu oyunları oynamayın. Her zaman böyle şıkır şıkır da olmuyor değerli arkadaşlarım. Ama şunu da bilin. Mor şeker giren yere gerçekten dert girme olasılığı çok düşük değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Ne yaptın oğlum? Daha yeni hallettik bunu. Ah, çok çabuk nazarlandı değerli arkadaşlarım. O zaman şöyle yapalım. Devam, devam, devam. Hatta biraz daha hard olsun. <laughs> Kapattım gözleri. Haydi bakalım. on bir on iki bin liraya yakın bir karımız var değerli arkadaşlarım. Güzel geldik. Bakalım neler olacak. Ne istiyorum? Şöyle bir iki yüz x. Aynen bak. Değdirince geliyor. <laughs> Yapıştır oğlum. Üç buçuk yaşından beri hasta oldum o muazzam ses. Bam bam İbrahim. <laughs> İyice dişleri geldim. Geldim aşkım haydi. Güzel başladık. Alt spinimiz var değerli arkadaşlarım. Devamı gelir mi bilmiyorum ama en azından şu on bin lirayı kurtaralım. Biraz bir tık daha düşerek diğer merdiven tarafından devam edebiliriz diye düşünüyorum. Kestirmesi zor. Sağa solu belli olmuyor şu an. Gelecek gibi yapıyor. Gelmeyebilir. Faşoluk da yapabilir bu. <laughs> Biliyorum ben bunu. En popüler, en çılgın slot oyundayız değerli arkadaşlarım. Haydi oğlum. Ama ben bunu şimdi sabaha koyamam ki. Bir daha hard olsun değerli arkadaşlarım. Madem zaten şans eseri geldik buralara. Ne olduğu belli değil. Karışık. Verek hakkını ya. <laughs> Bir iki yüz x istiyorum ya. Gelecek o buraya ya. Tıpış tıpış. Sekerek. Haydi. Haydi İbrahim. Yapak şu işi.
Gelir mi değerli arkadaşlarım? Yanlış mı yaptık? Düşmeli miydik? Çılgın alım yaparak yanlış mı yaptık? Değerli yorumlarınızı da bekliyorum değerli dostlarım. Yine çılgın, fantastik bir içerikle karşınızdayım. Aksiyon dolu ama moni de olsun ya. Monisiz aksiyon. Yani iPhone'suz internete benzer. Şey, internetsiz iPhone'a benzer değerli arkadaşlarım. iPhone'um var ama internetim yok. Monisiz aksiyon aynı şey. Haydi oğlum. Haydi Cenabettin. Vallahi olmadı galiba. Olsun, şansımızı denedik. Başladığımız yere döndük değerli arkadaşlarım. Bir şey anladık mı bu işten? Ben bir şey anlamadım. Hani bir şey anladım. Anladıysam Arap olayım derler ya. Arap olayım derler ya. Alın benden o kadar. Vallahi bir şey anlamadım. Olsun. En azından paramız duruyor. <laughs> Gerisi gitti. <laughs> Tuttuk o. Değil mi? Aynen öyle. Haydi saplayak artık ama sıra bize gelsin. Sıra bize geçsin artık. Şöyle bir saplayalım. Şöyle cuf cuf yapalım bebeğim. Haydi. <laughs> Oho, geliyor geliyor. Cuf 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 iki tane. Ah, on iki on iki yirmi dört çarpan güzel iki bin beş yüz K M ile başladık değerli arkadaşlarım. yedi binlik alım yaptık. Bütün kasamızı bastık. Bu saatten sonra dikiş tutmayız gibi bir modele girdim yine. Zaten onu daha önce girmiştim. Bu sefer yedi bin lirayı da göremeyeceğiz. İyi mi? İyi. Aynen. Güzel. Karpuz geldi geldi. Güzel bir congo. Biraz mavi. Doğsun güneşimiz yok. Nanay. Ne yapacağız değerli arkadaşlarım? Gitti değil mi lahmacun? Lahmacun fırına gitti değil mi? Evet. Gerçekten gitti yani. Şimdi haydi Cenabettin. Dönelim buradan. Gösterelim gücümüzü. <laughs> Haydi bir penguen yapak dönek şöyle. Sıra bize geçsin artık ya. Bu ne uzun sıraymış böyle. Ne yapacağız değerli arkadaşlar? Ufak bir nazar aldık. Yürür mü? Yürüyor. Yürüyor, yürüyor, yürüyor. Congo, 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 congo. Haydi. Gaz! <laughs> Ayşo. Yiyeceğim nice'ını. <laughs> Bir sensational geldi değerli arkadaşlarım. Gerçekten sıkıntı var. Buradan oradan oralara çıktık. Oradan buralara geri düştük falan filan derken yani yani nasıl anlatsam bilemedim. Şuradan bir deneyelim. Sıkışan yok. Şuradan bir deneyelim. Nanay.
En azından üç bin liramız var. Bir yapıştıralım bakalım. Varsa kaymağını alalım şöyle değerli arkadaşlarım. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi. Haydi zaten like atalım. Vaziyetleri de alalım değerli dostlarım. İşte karışabilir buralar. Var çılgın dönüşlerimiz. Moral bozmuyoruz. Aynen şurada bir nazar al mesela. <laughs> Aldı aldı aldı. Çılgın bir çarpan bebeğim. Aynen bebeğim. Biraz erik. Biraz suyundan. Köşesi kuru. Aynen. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Koyamıyorum işte anla. Nereye? Sabaha. Tekrardan şu yedi bin liraya bir çıksak bari değerli arkadaşlarım. Kötü oldu. Kötü oldu ama güzel ekranlar geliyor aynen. Şu yüz çarpan şöyle bir yüz çarpan istiyorum ya. Böyle bir yüz çarpan gelmez mi? Borazanlı. dokuz on bir. Güzel. beş bin liraya ulaştık. iki bin lira zararımız kaldı. Bir şeyler daha vermez mi gider? Bir nazar daha almadım mı? Brrr diyorum. Of diyorum. Of. Of. Ahlar vahlar. Oflar ohlar içinde. Burada var mı son dakika congolama? Güzel bir çarpan at oğlum buraya. Olur, fena değil. Şimdi ne yapalım değerli arkadaşlarım? Biraz daha böyle kasaya göre hard yapalım ama ufak da savaşacak paramız kalsın. Kötü geçerse diye. Ne olur ne olmaz. Devam ediyoruz. Başladığımız yerdeyiz aşağı yukarı. Çok bir zararımız yok. Aksiyon dolu ama monisiz. Manisiz, monisiz işte neyse adını siz koyun. Al oğlum bir nazar artık şuradan. Güzel ekrana benziyor. Lan bir tane mor lazım. Öyle bir bozuk geldi ki. Öyle bir yan golu geldi ki. Bir müdahale edelim. Karpuz geliyor aynen. Nasıl beceriyorum bu ekranı bu hale sokmayı anlamış değilim. İşler zora girmeye başladı değerli arkadaşlarım. Çılgın bir ekran, çılgın bir çarpana ihtiyacımız var acilen. Al oğlum şu mor artık. Aynen. Kum de. Yami de. Yamisini yedimin oğlu seni. Şıkkır şıkkır. <laughs> Sensational. Bam bam. <laughs> Nice çılgın. Nice Ayşo. Haydi crack table'ı. Güzel kasayı toparladık değerli arkadaşlarım ama ama bu sefer de bir altı bin yapıştıralım. iki bin liramız kenarda kalsın. Bakalım tekrardan yerlere çıkabilecek miyiz? Bir, yeni bir tarih yazar mıyız değerli dostlar? Yanar mı buralar? Sulama söndürme gezdirme ekibi. <laughs> Fes başıma hortum üzerine. Haydi.
Ya bir yerde vites düşsem olmuyor, düşmesem olmaz modundayız değerli arkadaşlarım. Aslında yani düştüğüm zaman verirse diye düşemiyorum vitesi de ama güzel ekranlar da gelmeye devam ediyor. Bakın mavi, mor, hortum, hortum. <laughs> Aynen ulan nazar. Ah seni ben. Şıkkır şıkkır. <laughs> Yanıyorum. Sensational. Bam bam. Kas. Ayşe geliyorum. Devamı da gelsin ama. Yani şu gidişat da hiç hoş değil ya. Bunun devamını getiremezsek bir cacık olmaz ki bundan değerli arkadaşlarım. Of. Hiç olmadı bu. Biraz daha artlaştıralım. Geçemiyoruz. Cuf cufa. Gelmiyor sıra. Nasıl bir sıraysa. Bastık bakalım değerli arkadaşlarım. Çok böyle isteyerek basmadım ama biraz da mecburiyetten. Çünkü bir yerde koyup böyle, böyle congolayıp bir yerde bırakmamız lazım gibi de duruyor. Ulan bir yeşil bir elma gelse buraya. Şuraya bakın var ya. Üç buçuk yaşından beri hasta oldum bu muazzam ses. Çok güzel başladık. Şaka filan bir yana ne olacak bilmiyorum değerli arkadaşlarım. Devamı da gelsin oğlum bunun artık. Bak kaçtır aynısını yapıyorsun. Aynen. Biraz erik biraz nazar. sekiz kere sekiz altmış dört. üç bin liraya yakınız. Çok da kötü değil aslında. Bir değdirelim. Nanay. Bir altın vuruş yapalım değerli arkadaşlarım. Yapalım ya. Başladığımız yerde geziyoruz. Düştük ya bir defa. Kapattım gözleri. Bakalım. Yaktım ateşi. Verin odunu size değerli dostlarım. Haydi bir tane like atalım. Karışsın buralar. Çok güzel oğlum. Biraz daha. Biraz daha. Fena değil oğlum. <laughs> Güzel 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 güzel. Hatta da gel. <laughs> Üç buçuk yaşından beri dayanamam. <laughs> Sever misiniz? Nazar almadık mı buradan? Sever misiniz? Sabaha mı koyarsın diye soruyorum değerli arkadaşlarım. Oğlum bir tane mor atacaksın ya. Bu kadar ah. Ah la bu kadar. Ah bu kadar mı? Bir de yedirelim. Nanay. Bir daha. Bir kez daha söyle. Ha, Tuttiko'ya doğru gidiyoruz. Ee, yine son dört bin liramız var. Bugün olmayacak herhalde değerli arkadaşlarım. Yapıştıralım bakalım.
Treni biz kaçırdık herhalde ya. O en baştaki treni kaçırdık gibi duruyor. Ya da artık böyle işimiz mucizelere, böyle çılgın çarpana. Bir nazar al. Al bir nazar. Güzel, fena değil. <laughs> Money. <laughs> Mega. Money mega. <laughs> Haydi Asuman. Yani buralarda para kazanamıyorsak biz nerede kazanacağız? İnanın kestiremiyorum ya. Bazen ben de anlayamıyorum değerli arkadaşlarım. O kadar bazı şeyleri ezberlememe rağmen anlayamıyorum, kestiremiyorum zalimin oğlunu. Süper B dedi. Güzel. Yine yüz x'e yakınız. yedi adet spinimiz var. Bir sürü spinimiz var değerli arkadaşlarım. Bakalım aradığımızı bu turda bulabilecek miyiz? Güzel. Aynen. Biraz congolat şuradan. <laughs> Tamam, bu da uyar. Bu da uyar. Yine yüz x'i geçtik. Altı spinimiz var. Açıldı. Kabak kabak. <laughs> Sever misiniz? Güzel oğlum. Buradan kaç çarpan geldi. Hep aynı senaryo değerli dostlarım. Aha, tamam, bu borazan gidişat değiştirebilir. Şöyle bir şeyler verse bari kendimizi ödüllendirsek mi artık diyorum. Nasıl yapsak diyorum. Yeşil de geldi. Yap oğlum güzel bir çarpan. Hazırım, ayaktayım aynen. Bir borazan. Bir borazan daha. Kumde. Yamide. <laughs> Üç buçuk yaşından beri. <laughs> Dayanamam. <laughs> Yine kasayı toparladık. Biraz daha devam gelsin. Şöyle kendimizi günlük günlük ödüllendirerek bari değerli arkadaşlarım. Bu işin sonu sonu biraz sıkıntılı gibi duruyor. yirmi yedi çarpan iki yüz yetmiş lira ama çarpan ama çarpan ama money yok. Bu neymiş? Elma da geliyor. Çok tatlı. Aynen. Üzümlü kekim var mı? Devam ettir şunu. Yakak burayı komple. Hazır mıyız? Sulama söndürme, yağlama ekibi. Yağladınız mı? <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Pam pam. <laughs> Çok tatlı. Bence yeterli değerli arkadaşlarım. Sizleri de çok seviyorum. Güzel gittik, güzel geldik. Çok düştük. İşte elimizdeki karı kaybettik gibi gibi bir sürü şeyler yaşadık ama yine kasamızı ikiye katlamasını bildik. Sizleri de çok seviyorum. Şıkır şıkır, fantastik, güzel, muazzam, yapışım tırrak günler geçirmeni diliyorum. Navu navu. En azından bir tane like'larınızı bekliyorum bu arada. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Telegram kanalıma bekliyorum. Uyarılarımı kulak arkası yapmayın. Üzülecek şekilde katiyen bu oyunları oynamayın değerli arkadaşlarım. Önceliğim sizlersiniz. İçimden de gelerek söylüyorum. Sizleri de çok seviyorum. Navu navu. Congo congo diyerekten. Hoşçakalın.